Öncelikle merhaba. Yazdığın şeyi engellersen korkuyorsun. Yoluna vakıf değilsin demek. Evet, yoluma vakıf değilim. Çünkü kusursuz ve mükemmel değilim. Ama evet, dün varlıklar bana şey dedi, engelleme. Evet, yorumlarını görmek zorunda değilsin ama engelleme dediler. Ya da şunu bize sor dediler. Hani o mühürlü ve kalpleri ve gözleri mühürlü olan kişiler var ya, onları bize sor dediler. Ama bazılarının kalbinde bir ışık var. Onların sana kötü yorum yapsalar, dalga geçseler, hakaret etseler de onların görmesi gerekli dediler. Ben de tamam dedim. Birincisi sana kötü niyetli olduğun için değil ama açıklamak niyetinde olduğum için. Zaten kötü yorumlara bir daha cevap vermeyeceğimi söylemiştim. Gerçekten yoluma vakıf değilim. Bu yolun nasıl olacağını, nasıl biteceğini ben bilmiyorum. Çünkü hep bana hakikatin yolundan çıkarsan senin yanında olmayız, sana bu bilgiler gelmez dediler zaten. Ben bir eğitim sürecindeyim. Ben mükemmel bir insan değilim. Ve insanları olduğu gibi kabul ediyorum. Kesinlikle farklı bir şekilde kabul etmiyorum. Sadece ben bir bireyim ya. Eda bu ilimden önce de haksızlığa uğramayan, adaletsizliği kabul etmeyen bir Eda'ydı. Yani insanları olduğu gibi kabul eden bir insanım zaten. Ve hep insanlara şunu diyorum, insanları olduğu gibi kabul edin. Ama hakaret farklı bir şey. Hakaretle insanları olduğu gibi kabul etmek çok farklı şeyler. Bana hakaret ettikçe kendisine yapıyor. Aslında bunu anlatmak istedim. Çünkü bana ettiğin hakaret ya da kötü yorum sana, yani mesela iftira atıyorsun bana yorumda diyelim. Ya da kul hakkıma giriyorsun, sen zarar görüyorsun. Ben niye korkayım ki? Ben zaten bu platformda alnım açık bir şekilde video çekiyorum, yayın yapıyorum. Kimseden korkum yok açıkçası. Ben Rabbimin yolunu anlatıyorum. Ve bu yolu anlatırken de önüme kim çıkarsa çıksın, kimse umurumda değil. Ve adımla soyadımla buradayım. Yani yüzümle buradayım, sesimle buradayım. Kendim olarak buradayım. Yani senin yorumunla buna cevap vermek istedim. Kaçamak yapıyorum. Eksiksin. Eksiğim zaten tam olduğumu, yani mesela öfkeliyim. Sinirlenebiliyorum. Ben ne diyorum? Biri karşımda bir hayvana işkence yaparsa ben kendimi tutamam herhalde diyorum. Bak ben mükemmel değilim. Zaten bu ilimde mükemmellik diye bir şey yok. Yani insanların en çok şaşırdığı şey bu. Hani sen şöyle bir insansın. Yani sonuçta ben bana sadece hayırlısını, yolumdaki hayırlıyı ve gerçekten iyi olanı göstermeye çalışıyorlar ama benim irademle bile oynamıyorlar. Yani bu bir cin olayı değil, bu bana baskı yapan varlıklar olayı değil. Bu Rabbimin katından bilgiler ve benim irademle de oynamıyorlar. Diyorlar ki Eda böyle yapmamanı isteriz. Çünkü senin kalbini onlar bilmiyor. Biz biliyoruz ama onlar bilmiyor diyorlar.
Üslubumu çok yumuşattım bir kere. Evet, hakaret hiçbir zaman etmem ama yüksek sesle konuşurdum eskiden. Onu biraz hafiflettim, öğreniyorum. Ve bu ilimde hiç kimse mükemmel olmak zorunda değil. Herkes olduğu gibi. Eda böyleyse böyle. Değiştirmiyor dış görünüşünü ya da karakterini değiştirmiyor. Sadece insanları kırma noktasında birazcık değişmen isteniyor. Yani kırma diyor. Hani evet, içinde kötülük yok. Yüksek sesle konuştuğunu insanlar yanlış anlayabiliyor ama diyorlar. Bu böyle bir şey. Yani kimseden korktuğum yok açıkçası. Bu düşünceyi bir kere kafanızdan atın. Mesela sen de filtrelenen yorumlara düşmüşsün. Onayladım ve cevap vermek istedim. Çünkü kendine yapıyor karşıdaki insan. Bakın biz hep uyardığımız şu. Ağzınızdan çıkana dikkat edin, yaşayacaksınız. Bunu biz de yaşıyoruz. Ben de yaşadım. Geçen yayınımda anlattım. Bir video izliyordum. Dişleriyle ilgili bir şey dikkatimi çekti. Hop dolgum kırıldı. Yani ağzımdan o an onunla ilgili aa dişi niye böyle dedim ve dolgum kırıldı yani. Ağzımızdan çıkanı yaşayacağımız bir süreç. Yani ben sadece şunu diyorum. Beni takip etmeyin. Gerçekten hani samimiyetsiz bulduğunuz insanları takip etmeyin. Neden biliyor musunuz? Çünkü hayattaki her şey bunun üzerine kurulu. Samimiyetsiz gelenle konuşma, uğraşma, vakit kaybetme. Ben sadece uyarırım. Yani verilen bilgileri anlatırım. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Ama Rabbimiz çok umutlu ki engelleme dediler. Yani varlıklar, kadimler bana dediler ki herkese engellemeni istemiyoruz dediler. Ben de tamam o zaman size sorarım dedim. Çünkü başkalarının amacı farklı. Bunu biliyoruz. Bazıları da gerçekten kalbindeki ışığı görmüyor. Belki zamanla o ışığı görecek ve bir şeyleri görecekler. Ama ben yalan söylemiyorum. Ben bu platformda dikkat çekme amacım yok. Yani benim normal bir hayatım var zaten. Ve buradaki tek amacım gerçekten istenileni yapıyorum ya. Bana gelinen, ilk gelindiğinde de İslam'ın yanlış anlatıldığı, insanların ayrıştığı, sana ilim öğreteceğiz dediklerinde ki şeyle hiçbir şey değişmedi. Yani ben tam değilim. Ben noksanım zaten. Beni yolumda eğitiyorlar, öğretiyorlar. Yani bazen insanların neler konuştuğunu, neler söylediğini idrak etmek lazım. İnsanlarda şunu görüyorum. Bazen ateist diye bir insana küfürler ediyorsun. Mesela o insanı aşağılıyorsun. Mesela ben aşağılamam. Mesela onun anlattığı güzel bir şeyde Rabbimi bulurum. Diyor ki inanıyorsan da Rabbine diyor niye samimiyetle gitmiyorsun, kalple gitmiyorsun diyor. Bunu doğru söylüyor. Bunu bir ateist de söylese, bir şeytan da söylese işte doğru doğrudur. Yani ben insanları oldukları gibi kabul ederim. Ama bile bile isteye isteye birine kötülük yapan Rabbimizin katında da belli zaten. İstemeyerek yapılan ya da öyle gerçekten düşündüğü için öyle davranan insan için demiyorum. Durumun ne olduğunun farkında bazıları bu durumun, bu olayın, bu ilmin. Bazı arkadaşların göz perdeleri açık ya da metafizik alemle ilgileri var ama kasıtlı olarak metafizik etkilerini hissettiremedikleri için maalesef başka yorumlar yaparak o şekilde etkilemeye çalışıyorlar. Ve ben bu insanları engelleme kararı almıştım ama engellemeyecekmişim. Yani şöyle, biz söyleyeceğiz sana, bize sor dediler. Ben kafama göre engelliyordum ama bize sor Eda. Çünkü bazılarının gerçekten kalbinde o ışık var dediler. Hakaret, birisi sana hakaret etse zaten sen bugün hakkını aramaz mısın? Neden yani dilin tatlı olması varken, onlar bana hakaret ederken hiçbir şey olmuyordu mesela ya da kötü yorum yaparken, kul hakkıma girerken, bana iftira atarken ki kendisine yapıyor, ben ona üzülüyorum. Çünkü başına gelecekleri söylüyorlar bana. Çünkü o süreçteyiz. Hepsinin hesabı sorulacak. Yani bilmiyorum. Belki anlamışsındır. Böyle bir sana cevap veresim geldi. O yüzden hoşça kal, kendine iyi bak.